Herkese günaydın. <laughs> Beni bekliyor kapıya yaslanmış. Gel annesinin balı. Öpeyim. Öp. Öp. Da. Hadi Rabbim zihin açıklığı versin. Allah'a emanet. Arkadaşlar Kur'an kursuna gidiyor hafızlık için. on beş cüzü kaldı Allah'ın izniyle. Hadi. on cüzün mü? on beş. Hadi dikkatli git annem. Sabah saati karanlık oluyor biraz. Bazen ben bırakıyorum, bazen babası, bazen kendisi. Evet arkadaşlar. E, eşimi ilk önce yolcu yaptım. Pazartesi, salı bazı günler işe gidiyor, bazı günler gitmiyor. Diğer günler evden çalışıyor pandemiden beri. Bu arada benim canım makinem on sekiz dakikası kaldı. Renklileri atmıştım. Bitmek üzere. Bazen arada bir durulama daha yapıyorum. Orası köpük. İlaçlı kaldığını düşünerekten. Şimdi bundan sonra bir durulama daha yapacağım. Çünkü ilaçlı gibi gözüküyor. Bu bitsin. Artık gün içinde sizlere e, yeni videoya başlamış bulunmaktayım. Daha sonrasında Toprak'la Ertuğrul uyuyor. Dur şu fişi çekeyim bismillah. O kettle'ın fişi. Ben de şimdi şurayı kaldırırım. Şimdi onlara kahvaltı falan hazırladım. Eşime, Ali'ye. Eşime yumurta haşladım. Ali'ye patates yaptım. Ben de Ali'yle patates yedim aslında. Yumurta yiyecektim. Böyle canlar işte. Bugünümüzde de şükürler olsun. Bugün de uyandık elhamdülillah. Evet arkadaşlar. Şöyle yatayım dedim ama yatamadım. Yatakta sağa sola dönüyorum. Bir de avucumun içinde dünden beri bir sınır sıkışması gibi bir şey oluyor. Büyük ihtimal kan değerlerim iyice düştü. Kaan'a dedim ki git annem küt böreği al dedim. Küt böreği almaya gitti. Şöyle kar yağıyor. Belli oluyor mu bilmiyorum ama inceden inceden. Bakın.
İnşallah bir yer tutar hayırlısıyla ya. Böyle geri yatınca da sabah kalkınca böyle <laughs> kafa böyle Allah bullah oluyor, saf gibi. Yağsın vallahi, bereket yağıyor. Şöyle arkadaşlar, avşarını da göster yavrum. Oh, en iyisini yaptı annesinin balı. Şimdi bardağını da getirmiş.
Avşar. Ben bardakta içmeyi daha çok seviyorum.
Oh. İyi yapıyorsun anneciğim.
Şurası dudağıma yapış.
Afiyet olsun bize. İyi, ben yedim ama şimdi iki üç tane daha yiyeceğim.
Ne dedin?
Ali'li yedim ya.
He?
Ali abine sabah.
Bardağı dedin ya, o yüzden fazla aldım.
İyi yaptın anneciğim. Burada Kaan'ım. Burada Ertuğrul'um.
Arkadaşlar siz yemek yerken telefon izlemeyi seviyor musunuz? He. Ben yiyorum.
Benim dünyam bunlar. Üçte. Evet canlar. Ben mutfaktayım. Şimdi mercimek çorbası koydum. Kimyon, tuz koyacağım. Blender'dan geçireceğim biraz yağ. Şuraya da tavuğumu koydum. Mantarlı tavuk sote yapacağım. Ee, şu parmağım soğuktan sızlıyor. Bir de şu damar içi dünden beri çekiliyor. Böyle çok kötü canım acıtıyor. Ama şu soğuk aylarında duramıyorum. Buram kopuyor sanki parmağımın ucu. Şu an dışarıdan geldim, Ebru'daydım. Onun da doğalgaz kaçağı varmış apartmanda. Allah'tan havaya uçmamışlar, Rabbim korumuş. Peteği yanmıyor. Bir de kısa kolluydum. Üşüdüm. Şimdi pirincimi de ıslattım. Mantarımı da yıkayayım. Magnolia tatlısı yapacağım. Süt almayı unutmuşum. Onu sizlerle beraber yaparım Magnolia'yı büyük ihtimal. Dedim şöyle yemeğimi göstereyim, çekeyim sizlere. Ütüm var, ütü yapacağım. Özlem'in iş bitmiyor. Şu müziği. Evet arkadaşlar, <laughs> bir taraftan müzik dinliyorum, bir taraftan makinenin sesi. Şöyle e, çorbalık e, kemik almıştım, tavuk. Onu kaynatıyorum. Hem pilavıma koyacağım hem de çorbalarıma ekleyeceğim. Burada da böyle renk cümbüşü oldu. Kırmızı kapya biber, çarliston biber, e, soğanımı ekledim. Mantarım da içinde. Şöyle gördüğünüz üzere. Çorbama da birazdan kimyonunu falan yağsını ekleyeceğim. Sonra blenderdan geçireceğim. Bir tatlım kalıyor. Ha, pirincimi de ıslattım. Pirincim de oluyor. Aslında çekmek istiyorum ama şu an zamanla yarışıyorum. Size çok güzel çekecektim. Arkadaş çağırınca çaya kaldı. Ee, ve domates, salça, e, köri, kekik, baharatlarımı ekleyeceğim. Pul biber, karabiber. Böyle.
Bana devam ki kolay gele. Canlar şöyle magnolia tatlımın bir litre süt koydum. iki yemek kaşığı nişasta koydum. Bir su bardağı şeker yazıyordu ama ben yarısını koydum. Çok şekerli sevmiyorum. Burçak bisküvi de şekerli olduğu için. üç yemek kaşığı da un. En son vanilya. İsterseniz bir paket krema. Ben pudra, aynı pudra şekeri, krem şanti koyacağım bir adet. Sonra vanilyamı ilave edeceğim. Çilek bulamadım. İki markette de. Muz koyacağım. Tatlı bisküvi sırasına göre ayarlayacağım. Şimdi bu koyulaşıyor. Dibine sarmasın. Ben yapayım. Gösteririm sizlere. Böyle. Ben şöyle et burçak aldım. Bunu blenderdan geçireceğim. En alt kata koyacağım. Üstüne kremam yaptım. Ee, sostan yani tatlıdan <laughs> koyacağım. Sonra arasına çilek, muz ne varsa evinizde onlar tekrar üstüne tatlı. Üstüne sos gezdirebilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tekrar bisküvi. Şimdi bunu yapayım, gösteririm. Tarifini yazarım sizlere. Arkadaşlar çorbam taştı. Kaan lafa tutturduğu için beni, sorular sorduğu için hiç sormayın. Şimdi şurada da tavuklu pilavım vardı. Didikledim onu. Şimdi altını ısıtacağım. Şunu da temiz çorba, e, temiz bir şeye boşaltacağım. Bu görüntüden dolayı kusura bakmayın. Evet canlar, magnolia tatlılarım da böyle oldu. Çilek yoktu. <laughs> Bisküviden dolayı gözükmüyor. Bir de blenderım benim çekmedi. Ee, bunu ayrı almak gerekiyor. Çünkü bu çorbası mantı çelik çeken şeymiş. Şu da kaynattığım tavuk suyumun suyu. Onu koydum. Burada da böyle. Şimdi roka, yeşil soğan falan yıkayacağım. Yoğurt koyacağım. Ve bize afiyet olsun. Canı çeken olursa da hakkını helal etsin. Bunların tarifini tek tek sohbette yapacaktım ama arkadaşıma gidince kaldı. Saatli yarıştım arkadaşlar. Bugünlük yani böyle olsun, kusuruma bakmayın. Ama böyle detaylı, açıklamalı, daha sonra tam şu köşeye tarifini koyacağım. Hep devamlı yapacağım Allah'ın izniyle. Böyle şimdi bunu dolaba koyayım. Çorbalarıma koyacağım. Bilmiyorum, böyle oldu. Aceleyle yaptım çünkü Toprak bir taraftan açım açım diyor. Ali Kaan geldi. Elim ayağıma dolaştırıyorlar ve şurada da şöyle bulaşıklarım. Neyse. Sıkıntı değil. Evet canlar, biz yemeğimizi yedik, kaldırdım. Şu tabak elimden düştü. Bunun üstüne. Ondan sonra burada iki tane iyice kırıldı. Böyle bugün var bende. Nazara mı geldiğim bilmiyorum. Bura hep kırık. Şimdi bir güzel temizleyeyim. Fayans da kırıldı. Nazar çıktı diyelim. Üç tabağım gitti. Böyle kırık şeyleri kullanmıyorum kenarı. Elimi keserim diye.
Neyse ben mutfağımı temizleyeyim. Çorba taştı. O orada. Bugün benim de var ya. Bunların kapakları gözümün önünde arıyorum, göremiyorum. Ondan şöyle mutfaklarımı temizledim. Ondan sonra kırılan yerleri, şuraları falan da şey yaptım. Şimdi çöpümü koydum. Çöpümü atacağım. Allah'ıma şükürler olsun. Böyle oraları da sildim. Hep bayağı dağılmış ta kapının oraya kadar. Oh mis oldu. Evet arkadaşlar, bunu izliyoruz.
Toprak o hesap benim bak sus.
Ali orada.
E annem.
Kaan burada. Eşim burada. Ertuğrul arkamda.
Allah Allah bak ne?
Bugünlük böyle sonlandırayım. Hoşça kalın de.
Anne. Okula gelin.
Var.